Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Esma. Bugün sizlerle diş macunuyla nasıl boya yapılır onu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak markası ne olursa olsun bir diş macunu, bir kap, bir de kaşık lazım bunun için. Evet, başlayalım. İlk önce döküyoruz diş macunumuzu. Ne kadar boya istiyorsanız o kadar dökün. Evet. Bana bu kadar yeterli. Şimdi karıştırıyoruz. Renksiz olursa eğer e, sulu boyayla yapabilirsiniz. Sulu boyayı fırçaya batırıyorsunuz, ıslatıp tabii. Sonra da bununla karıştırıyoruz. Sonra rengini alıyor. Hangi renk isterseniz onunla yapabilirsiniz. Evet, oldu. Evet, ben şimdi kağıt getirip onunla boyayacağım. Bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, ben kağıdımı getirdim. Şöyle göstereyim. Boyamızı da göstereyim şöyle. Evet. Benimki biraz az oldu ama bununla idare edeceğiz. Ben fırça, benim fırçam olmadığı için ben kaşıkla boyayacağım. Evet. Başlıyorum. Evet, bir tane gülen yüz çizmeye çalışacağım. Kaşıkla bu birazcık zor. Bu çok çirkin oluyor. Ama boya boya. İşte hiç olmadı benimki. Bir şeyler öylesine çizeyim ben. Öylesine bir şeyler çiziyorum ben. Karalıyorum. Evet arkadaşlar, ben resmimi çizdim ama kaşıkla çizmedim. Çünkü kaşıkla boyayınca çok kötü oldu. Ben de peçeteyi büktüm ve öyle çizdim. Siz fırçayla çizebilirsiniz. Evet, işte böyle boyamız. Evet. Yapımı da çok kolay. İsterseniz siz de evde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.